Bunlar da kimdir Akay?
Gelen gavurdur. Gavurdur da acep arabadaki nedir?
Bu Çin tozunu nereden buldu bunlar? Ben ne olduğunu bilirim.
Ya bu kadardır fıçı vardır. Ne vardır bu fıçıların içinde?
Fıçılardaki şaraptır herhal. Gavurla eğlence yapacaklar.
Pehlivan Usta eskiden bilirmiş bu işleri.
Tövbe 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 ya bak. Buraya kılıç çalmaya mı geldik, çene çalmaya mı? Allah Allah.
Ben onlara öyle güzel bir şenlik tertip edeceğim ki. 3 gün köz çalacak kafaların içinde. Sen merak etme Pehlivan Usta. Burada ayrılacağız. Ben işareti verdiğimde siz kız almak için Dübeys'in mekanına gideceksiniz.
Sen gafilsindir ha. Gafilsindir sen, gafil. Ayrılacakmış da işaret verecekmiştir de.
Bunları kulağınıza tıkayın.
Acem, bu derdir ben yapmamdır. Bilesindir, haberin olsundur.
Sen bilirsin kardeş. Çene çalacak dem değil. Ben işareti verdiğimde siz kız almak için Dübeys'in mekanına gideceksiniz.
Ya sen nasıl işaret vereceksindir de. Biz nasıldır anlayacağızdır onu ya? Ne diyordur bu ya? Ha Hacem?
Sen merak etme. Ben işareti verdiğimde sen anlamasan bile herkes anlayacak. De hadi gidelim.
Nereye gidiyoruzdur? Gidip basalımdır ya. Karabatak'tır, ortadan kayboldudur. Kim bilir nereden çıkardır.
Saltuk bu işlerin erbabı kardeşlik. Vardır bir bildiği.
İnşallahtır Hacem, inşallahtır. Ne dersindir ben işitmem de. İşitmem.
İşaret gelmiştir.
Helal olsun Saltuğa, ne cevval adammış ha. <laughs> İşarete bak. <laughs> Tamam tamam, sen de cevvalsin tamam.